Çocuklar bir araya geldi, yağmur için dua etti.
Kar yağmıyor, dağlar, taşlar, ağaçlar, insanlar, hayvanlar susuz kaldı. Bereketinle bize gökyüzünden bereketli yağmurlar ihsan eyle ya Rabbi.
Isparta Belediyesi öncülüğünde Yayla Mahallesi Muhtarlığı tarafından yağmur duası yapıldı. Yağmur duasına Yayla Mahallesi Muhtarı Mustafa Kemal Başaran'la çok sayıda çocuk ve vatandaş katıldı. Çocuklar yağmur için dua etti.
Ecmaîn. Ya Rabbi sen bizleri yoktan var ettin. Yaşamamız için güzel nimetler bahşettin. İsraf etmeden bu nimetlerden istifade etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Kar yağmıyor. Dağlar, taşlar, ağaçlar, insanlar, hayvanlar susuz kaldı. Bereketinle bize gökyüzünden bereketli yağmurlar ihsan eyle ya Rabbi. Olmayan hızlı, acil yağmurlar ver bize ya Rabbi. Ya Rabbi bizler aciz kullarız. Her şeyi senden istiyoruz. Senden istemeye gücümüz yok, gücümüz yok ama şu sabi çocuklar hürmetine, günahsız çocuklar hürmetine bizlere bol bol yağmurlar ver ya Rabbi. Yağmur ihsan, sabi çocuklar hürmetine, annesini emen çocuklar hürmetine bizlere rahmet eyle, mağfiret eyle, bizlere bol bol yağmurlar ver ya Rabbi. Ya Rabbi, yiyenlere afiyet olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Yağmur duasının yüzyıllardır süregelen bir gelenek olduğunu söyleyen Yayla Mahallesi Muhtarı Mustafa Kemal Başaran, çocukların katılımı bizleri memnun etti dedi.
Yüzyıllardır gelenek haline gelen, daha önce bizim babaannelerimiz, dedelerimiz, atalarımızın yapmış olduğu çocuklarla bir yağmur duası var idi. Biz 1990'lı yıllardan sonra bu gelenek maalesef yok olma oldu. Bundan dolayı mahallemizin çocuklarını toplayarak ve halkımızı toplayarak biz muhtarlık olarak, pamuk şeker ikramı olarak bir ikramı yaptık. Müftülüğümüzün de destekleriyle pilav, ayran desteği ve halkımızın getirmiş olduğu yiyecek içeceklerle, meyve sularla çocukları toplayarak Allah'ın onların duasını daha çok kabul edeceğini düşünerek böyle bir mutlu bir organizasyon yaptık. Bundan dolayı diyeceklerim şunlar. Allah'ım bizi tarladaki çamurumuzu, teknede hamurumuzu bırakmasın diye dua ediyoruz. Ve şu tekerlemi hiçbir zaman unutmuyoruz. Çocuklarla demin de yaptık. Ya ya yağmur, teknede hamur, ver Allah'ım ver, bize yağmur ver gibi tekerlemeleri tekrar gün yüzüne çıkardık. Ve ayrıca çocuğun biri dedi ki, muhtar amca, muhtar amca ya ya yağmur, Arap kızı camdan bakıyor diye tekerlemeyi unutma dedi. Bakın çocuklar böyle tür geleneklerimizi özlemiş durumda. Tekrar görüyorsunuz yüzlerce insanın, hatta bine yakın insanın birlikte beraber burada güzel bir program yaptık mahallemizde. Gelen misafirlerimize Mahalle sakinlerimize ve dışarıdan gelen misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Meydan AVM yönetimine, müftülüğümüze, hocamıza, belediyemize, valiliğimize çok teşekkür ediyoruz. Sizleri buralardan ağırlamaktan dolayı mutluyuz. Sağ olun, var olun.
Programın sonunda katılımcılara çeşitli ikramlarda bulunuldu.
Ver Allah'ım ver. Bize yağmur ver.